Mısır Ceza Mahkemesi kırk üç sivil toplum kuruluşu temsilcisini siyasi faaliyetler yürüttüğü gerekçesiyle bir ila beş yıl arasında hapis cezasına çarptırdı. Amerika Birleşik Devletleri Ulaştırma Bakanı Ray Lahood'un oğlunun da aralarında bulunduğu on altı Amerikalı hakkında beş yıl hapis cezası verildi.
المحاماة.
Mahkeme ayrıca sivil toplum kuruluşlarına ait tüm evrak ve dokümanlara el konulmasını ve ofislerinin kapatılmasını kararlaştırdı.
في
Mısır Başsavcılığı söz konusu kişilerin sivil toplum kuruluşu adı altında ülkede siyasi faaliyetler yürüttüğünü belirtiyor. Savunma avukatları ise mahkemenin kararına itiraz etmeye hazırlanıyor.
بالنسبة للحكم والحكم
Mahkemenin kararı siyasi ve değiştirilebilir. Biz bu karara itiraz edeceğiz.
القضية تاني
Verilen hapis cezalarının arasında eşitsizlik var. Suçlamalar konusunda bazı eksik unsurlar var.
إخلال بحق الدفاع.
Euronews muhabiri Muhammed Şeyh İbrahim Mısır'daki gelişmeleri yakından izliyor.
وسط
Mısır'daki özgürlükler konusunda endişeler var. Bu kınanan karar sivil toplumla ilgili yasa tasarısını görüşmek üzere toplanan Şura Meclisi'nin oturumunun ardından geldi.
قانون لتنظيم
Bu adım bazı insani yardım kuruluşları tarafından iktidarın sivil faaliyetler üzerinde baskın olduğu şeklinde yorumlanıyor.
والوصاية الإدارية على العمل الأهلي. محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.